Adı neymiş kitabın?
Adı Mutluluk.
Mutluluk. Tam sana göre ha.
Hayır, adı Mutluluk.
Ha, anladım.
Bak, sonunda da mektup var. Bitirince onu okuyorsun. Ama mutluluğu bulmadan açma diyor.
Okusana şimdi, ne bekliyorsun?
Ay hayır olmaz. Belki bitirince bile okumam.
Oo, ben olsam var ya ilk iş o mektubu okurdum.
Biliyorum ama o sensin. Ben ne diyorsa onu uygularım.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Bazen babam aklıma geliyor biliyor musun? Özlüyorum.
Ya ilk önce size uğrayalım diyeceğim de yani.
Yok yok, boş ver. Bugün senin günün. Anneni almaya gidiyoruz. Bir plan var mı aklında?
Eve gireceğiz, annemi alacağız, çıkacağız. Bu kadar basit. Bitmiyor yol ya. Harbiden yol bitmiyor ya.
Alacağız anneni. Hiçbir sorun çıkmayacak, ben eminim. Rahatla ama sen de biraz. Ne yapabilirim senin için? Söyle.
Hiçbir şey.
1'den 6'ya kadar bir sayı söyle o zaman.
Niye?
Ya sen söyle.
3.
O zaman bu şarkı senden bana gelsin.
<laughs> Allah'ım ya. <laughs> Kapat şunu, kapat.
<laughs> Tamam, bu olmadı. Sen şanslısın demek ki bugün. Ben tutuyorum 2. Bu da benden sana gelsin.
Aşkından yanmak güzel.
Olur mu?
Tepede ay kusursuz bir çember gibi beni sana zincirledi.
Şöyle gül biraz.
Sararmış sayfalardaki kurutulmuş güller gibi.
Ne olursa olsun burada bekliyorsun, tamam mı?
Tamam.
Söz mü?
Söz. Ama sen de kendine dikkat edeceksin. Söz mü? Batu!
Döndün demek ha?
Dönmedim. Annemi alıp gideceğim.
Ben de seni bekliyordum.
Anne!
Oğlum!
Vay be. Bir bu kalmıştı. Kendi oğluna silah çekiyorsun ha? Vur baba. Vur. Sen de kurtul, ben de kurtulayım. Vur.
Batu?
Annemi al! Annemi al!
Batu! Batu! Batu iyi misin? Batu iyi mi? Silah sesi duydum. Ali! Ali ne yapıyorsun?
Ben yaptım değil mi? Ben mahvettim hayatınızı. Para varken her şey iyiydi. İflas edince mi kötü oldu? Anaoğul hep benim üstüme geldiniz. Her şeyi sizin için yaptım be. Her şeyi sizin için sineye çektim. Sırf sizin için.
Ali!
Senin hiçbir şeyden haberin yok Batu. Ama her şeyi şimdi öğreneceksin. Polis mi çağırdınız lan?
İndir silahını! İndir silahını! Çabuk indir! Çabuk indir!
Aa! Bu iş burada bitmedi.
Tamam, tamam. Geçti.